Çok sıcak. Hadi gel gel. Oo, seni kurnaz. Wilson'un kuzeniyle havuz keyfi bakın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzeniyle havuz partisi veriyoruz arkadaşlar.
Bodrum katındaki o suyun içine gireceğim ve Elf de beraber gelecek benimle. Ve arkadaşlar beraber yüzeceğiz. Gerçekten inanamıyorum.
Dark Riddle oynuyoruz. Hazırsanız her zaman videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, hemen kutu alıyoruz ve Hasan amcanın evine girmekle başlıyorum yine. Her zamanki gibi burada kartancıkları var ve kutu açılmıyor. <gasps> Hasan amca elf olmuş. Merhaba elf Hasan amca. Ay, Noel Baba'nın elfi. Evet, sen Noel Baba'nın değil de <laughs> daha çok ne bileyim çok tipsizsin ya. Sana hiç yakışmamış bu kostüm. Neyse, evet biz devam edelim. Aa, buradan sarı anahtarı alacağım ama inşallah giremez ya. Pencereyi kıracağım çünkü ben pencereden gireceğim. Yani kapı kilitli, anahtarı, yedek anahtarı falan yoksa giremez. <laughs> Kaç. Şimdi sarı anahtarı alalım. Bir de pil de alacağım ya. Pil o kadar gerekli bir şey değil aslında. Ya böyle arada bir sıkıştığınız zaman lazım oluyor ama. Altın kilidi aç diyor. Tamam. Neresi de? Ha, silah aldığımız yer. İyi. Ya ama ben oradan geçebiliyordum eskiden. Artık geçemiyorum. Bir sorun var herhalde ben. Ne oluyor ya? Eyvah. Kesin burada var ya. Korkuyorum ama ya. Şimdi evet. Şöyle gidelim. Evet. Camın bulunan ya da roket parçasıyla. Merhaba. Şimdi şu kutuyla kırayım ben en iyisi. Hiçbir eşyayı harcamaya gerek yok. Şimdi çekmecemizi açıyoruz. Evet. Şimdi ne çıkıyor içinden? Silah her zaman gibi. Bakın yerdeyken mavi gözüküyor ama elimize aldığımızda kırmızı oluyor. Bu nasıl bir şey ya? Nasıl bir kafa bu? <laughs> Evet, iki tane pilimiz var. Şimdi bunu alalım. Açabilir miyim? Eyvah, umarım buradan çıkmaz. Tamam. Ya bu arada ben kaç gündür kulübeyi de açmıyorum. Kulübeyi açmak istiyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Bence, ya zaten bence diye bir şey yok. Cadılar Bayramı'nda ne güzel arka bahçede kocaman bir ağaç vardı. İçine de girebiliyorduk. Keşke yine öyle olsa. O günleri çok özlüyorum. Bu arada Cadılar Bayramı'na özel karakterler de gitti. Gerçekten çok üzüldüm. Ya hadi ya, Chapter 3 gelsin artık. Sıkıldık ama. Değil mi yani? Siz de istemiyor musunuz Chapter 3'ün gelmesini? E yani.
1, 2, 3, sürpriz! Eyvah! Ah, dondurduk valla, dondurduk, tamam. Merhaba. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz diyeyim ben daha çok. Evet evet. Şuraya gidecektim ben. Ay. Sen tekrar don. Evet evet. En iyisi bu olacak. Senin için de benim için de. Sen tekrar don. Sen tekrar don. <laughs> Şu tipe bakın ya. Don don sen. Sen böyle kal. Şimdi şunu... Ha, bunun şarjı vardı zaten değil mi? Evet, açtık hemen. Şimdi kılıçla falan hiç uğraşamayacağım. 89 81. Güzel. <laughs> Yine dönerken. Neyse ben bodrum katına geçiyorum. Güle güle Noel Baba'nın elfi. 89 ama 89 81. Güle güle Noel Baba'nın elfi. Görüşürüz. Oo, donarak hareket ediyordu, gördünüz mü? Evet, şu anda bodrum katına geldik. Evet, evet. Şunun üstünde bir şey var mıdır acaba? Çünkü kutular merdiven gibi, baksanıza. Yok artık. Gerçekten niye böyle acaba? Ha, bunun içinde falan bir şey mi var? Çok garip. Evet. Neyse. Şimdi... Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yapma ya. Bir saniye, yetişebiliriz, yetişebiliriz, yetişebiliriz. Yetişeceğiz, yetişeceğiz, yetişeceğiz. <laughs> Rahatsızım. Şimdi bunu buraya koyalım. Bazı ben ne şoklandım abi? Ama şaka mısın ya sen? Bir mağazaya bir girelim bakalım. 635 liramız var ve 635 liraya hiçbir şey yok. Neyse. Bir tane buz tuzağı, bir tane elektrikli tuzak. Şöyle bayağı 4 tane. Aldım, 235 liram kaldı. Bir saniye şunları bir alayım ben. Git buradan. Git buradan. Vallahi şuna bakar mısınız ya? Neyse şimdi şu kamyon üzerinden bir mavi kartı bir alacağım da buradan gitmek mucize gibi. Allah! Tamam. Nerede? Az önce beni görmemiş miydi o? Neyse tamam. <laughs> Susayım ben en iyisi. Şimdi bunun yerine bunu alabiliriz, evet. Bir arkadaşımız bodrum katında da şu neydi, cımbız işe yarıyor demiş. Yorumlarda evet, şu kapıyı açmak için işe yarıyor. Eğer o videomu da izlemediyseniz göstermiştim. O videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. 69 41. Tamam, hemen giriyoruz.
69 41. Girdik. Kesin donduracak var ya bizi. Sürpriz. <gasps> Eyvah. Daha beni görmedi. Tamam, hala bir şansım var. Hoppala. Beni görmeden dondurdum. Ne oldu? Öyle kaldın ya. Kıyamam ben. Ha, sen de gel. Gel gel. Gel. Gel sen gel. Herkes gelsin canım. Herkes gelsin. Ne olacak ki? Tek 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 yenerim ben sizi. Şimdi evet, elektrik alanın bağlantısını 15 saniyeliğine bir kese. <gasps> Ya bir çekilir misin ya? Bir çekil. Şimdi kapanacak ya. Evet, Lax'in anahtarımız ve şu vanamız. Evet. <gasps> Sen niye gelip duruyorsun he? Ha? Senin benimle derdin ne arkadaşım? Neyse ben gideyim en iyisi ya. Şimdi şu Lax'in anahtarını aktif edip gideyim. Çok işimize yarıyor bu Lax'in anahtarı. Eğer bu anahtar olmasaydı biz bölümü geçemezdik. Tamam. Şimdi taktım. Şu kolu da çekeceğim. Ve dan da da dan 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 aktif edildi. Güzel. Şimdi evet, bu hatayı düzeltmişler. Bakın pil buradayken bir kez alabilmiştim sadece. Bir daha da alamamıştım. Ama artık yine alabiliyorum. Çok sevindim buna. <laughs> Şu gezegenlerin üstünden parkur yaparak gidebilir miyim acaba? Hayır! Gidemedim. Ya burada şekerlerin ne işi var? Bir dakika. Şurada sanki bir şey var gibi. Sanki bir şey gördüm gibi bakın. Bu ne? Ay, bu mouse mu? Çok küçük. Oo, bilgisayarı kaç yılından kalma? Ha, bir dakika, burada da kamera sistemi var. Bakın burası laboratuvar. Arkadaşlar insanlığı yok etmek için bir iksir falan mı hazırlıyor acaba bu ya? De iyice delirmiş, çaktırmayın, tamam tamam. Şimdi şurası da açılmıştı zaten. Vay, burada da bir baston şekerimiz var. İyi, yok etmeyeyim şimdi ben bunu. Evet, bir dakika dalmayı deniyorum. Ve dalıyoruz. Çok eğlenceli ya. Şimdi elma ile bir deney yapacağım ben. Elmayı attım. Şu anda gözükmüyor değil mi? Ama aşağıda olacak su indiğinde, bakın şimdi. Buna da aynı şeyi yaptım. Bakın. Oo, ikisi de burada gibi duruyor ha? Evet, gerçekten de ikisi de burada gibi gözüküyor. Ama aslında bunlar aşağıda duracaklar.
Şunlara bakar mısınız? Burası eşyalarla doldu gerçekten. Neyse. <gasps> Gel gel, bu havuz çok sıcak, su çok sıcak. Hadi gel gel. Oo, seni kurnaz. Gel bak ya, su çok sıcak. Gel gel. Oo, arkadaşlar. Wilson'un kuzeniyle havuz keyfi. Bakın dans ediyordu az önce. Bir saniye, bir saniye. Bir daha yapar mısın o dansı lütfen? Evet arkadaşlar, şu anda Wilson'un kuzeni Hasan amcayla havuz partisi veriyoruz. Şuna bakar mısınız? Hatta Hasan amcanın dansını görmeniz gerekiyordu ama niye böyle oldu ya? Bana bak, benim sinirimi bozma. Vallahi senin ağzını burnunu kırarım. Şunu şöyle bir yapsaydım. Peki tamam sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Şunu bir indirelim. Şu suyu bir indirebilir miyiz lütfen? Lütfen şu suyu bir indirebilir miyiz? İyi. Hadi gel. Woo! Evet. Allah, ama geliyor. Gerçekten geliyor. Bir saniye, böyle olmaz bu. Şunu da şarj edelim. Enzubillahimineşşeytanirracim. Pil yok diyor. Pil yok diyor ya. Pil yok diyor. Pil yok ne demek ya? Pil yok ne demek? Gördüğünüz gibi aşağı attığımız elmalar hala orada. Deneyimiz başarılı. Güzel. <laughs> Gel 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 gel. Gel sen gel. Daha dur sen dur. Seni var ya ben ağzını burnunu kıracağım. Şimdi arkadaşlar evet asansörü <laughs> çağıralım. Şimdi yukarı çıksın asansörümüz. Hemen açalım. Bence şey yapmalılar. Chapter 3'te ayda falan olacağız gibi geliyor bana. İnşallah öyle olur, ne diyeyim. Ya böyle başka farklı bir gezegendeki böyle gizemleri çözüyoruz gibi olabilir. Mesela şey biliyor musunuz? Chernobyl Neighbor. O çok güzeldi. Ben onu oynamıştım. O da kanalımda bulunmaktadır. Onu da izleyebilirsiniz. Chernobyl Neighbor. Onda da Palyaço, Granny ve Rahibe peşimizdeydi hatırladığım kadarıyla. Ve hazır mısınız? Geçitten geçelim mi? Yok ya da biraz daha uğraşmak istiyorum. Başka şeyimiz kalmadı mı? Ha kaldı. Bir tek bundan bu kaldı. Ay dikkat edelim. Oo, hala havuzlu gibi gözüküyor. Ama neden? Ama oğlum hiç ya. Ama hiç oğlum ya. Of ya, git ya git. Gıcık. Allah. <laughs> Onu geçitten geçirmeye çalışıyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir de dans ediyor ya. Tamam gidiyor. Bakın şimdi. Bakın bakın bakın. Onun harika bir sürprizim daha var. Bakın şimdi arkadan bir anda roket kafana. <laughs> Roket kafana indi. Evet.
Gel gel gel, geçitten geç ya, ne uğraşıyorsun? Gel işte, geçitten geç. Aa, aa. Gerçekten ben böyle bir şey görmedim. Gel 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 gel. Hadi gel, hadi gel. Gel hadi gel, hadi gel. <laughs> Şimdi gel gel. Ha, sen buraya gelemezsin değil mi? <laughs> Gelemez. Tabii ki de gelemeyecek. Bir saniye hatta. Sen geliyor musun? Sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun? Gözün seveyim ya. Evet, artık düşemiyoruz ve oraya kadar da gidemiyoruz zaten. Engel duvarı var. Yalnız biz bir çıkarsak var ya burnumuza gelecek şu anda. Gerçekten. Ya bir git gıcık. Bir şey. Gıcık. Geliyor geliyor. Aman olmadı ki böyle. Dur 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 dur. Ben daha pil bulacağım var ya. Seni mahvedeceğim ben. Dur sen dur. Çekilin ya, burada kovalanıyorum. Görmüyor musunuz? Şimdi vallahi buldum. Bir tane buz kapanı buldum. Evet, işte bu. İyi de hani hatalar düzeltilmişti? Buradaki pil alınmıyor. Yok, alınıyormuş, tamam. Alınıyor. Oo, bu da çok kötü. Tamam tamam. Şöyle bir gelelim. Neyse. Ha, sen gelecektin değil mi? Aa. Allah kahretmesin, geçemiyorum ya. Ya bir git ya. Aa, seninle uğraşacak halim yok ya. <laughs> Gel gel sen. Gel gel. Gel. Şuna bakın, çok tatlı oldu. Bence bunun donmuş hali daha tatlı. Ne dersiniz? Hadi gidelim. Eyvah, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. <laughs> Gerçekten geliyor. Çok kötü olacak gibi duruyor sonum şu anda gerçekten. Aa, böyle bir şey görmedim ben. Ya bak gel gel. Bak kısa yol şu geçit bak. Bak şu geçit kısa yol. Şu geçit en kısa yol. Sen geçitten gel ya. Niye beni geçitin etrafından falan kovalıyorsun? Neyse ben gideyim bari. Geçtik.
Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.